Evet arkadaşlar, ben birazcık hasta oldum tatille. Sizlerle birlikte bugün Mico'yu 1K yapacağız. Şimdi hemen maça başlayalım da. Yoksa yapamam. Maça başlamazsam nasıl kupa kasacağım yani. O yüzden yapamam. Şimdi başladık. Yok, şimdi başladık. Şimdi başladı. Tamam. Aga be, vurmadı o bana. Keşke vursaydı. Ulti de doldururdu hem. Enayi. Evet. Beleş üçlük oldu. Hatta 4 olmadı. Ama 4 belki de olsa olabilir. Belki yani. İhtimali düşük. Ama olsun. Evet. Zaten klon olduğunu anladım da. Aa. Neyse. Gereksiz hamleler yapmayalım. Ama bak bu gerekliydi. Ben bu bebeğe güvenmiyorum ama zorundayım yani şu anlık. Zorunda olmasam var ya. <clears throat> Evet. Şuraya atladık. Ve şu Leon beni öldürürse çok sıkıntı olur. Aha, Surge ölecek. Surge Bibi'yi sattı. Yani doğru bir tercih yaptı açıkçası. Ama bu Leon beni öldürecek. Net öldürecek. Bibi de beni korumayacak. Net öyle olacak. Net hem de. Ve Alper bana saldıracak. Tabii işte çalıdan çıktığım sürece saldırabilir. Çünkü şu anda benim burada olduğumu bilmiyor hiç kimse. Kesinlikle hiç kimse. Şu anda şu Bibi mesela biliyor. Heh. Tamam. Evet. Heh, al. Alın işte. Alın, ben biliyorum bu birbirleri. Dur. Oldu. Oh be. Olmuş en azından. Hemen oldu. Evet, ben şimdi bu videoda ne yapacağım? Hadi birazcık da Meeple kasalım hadi. <clears throat> Ya da ustalık kasalım. Bu da olabilir. Tamam. Zaten bunu dün hayvan gibi kastım. 18.000'den 23.000'e kadar kastım.
Ama sonra da sinir oldum. Evet. Çünkü kupayı bayağı düştük. Ama ustalık iyi. Ustalık iyi. Şu yükü almak zorundayım. Alamayabilirim. Al işte, alamadım. Mal ya. Eğimsiz. Eğimsiz Colt. Kesin oto basıyor bu arada. Allah. Pro Leon bana saldıracak. Net saldıracak. Çünkü biliyorum ben Stu'ların hamlelerini. Çünkü bir zamanlar ben de Stu'yu çok severdim. Gerçi hala daha seviyorum da neyse. Evet. Hadi artık saldırsın be Stu. İlla kendimi mi göstereceğim? Boş boş durmayalım. Hadi. Var mı beni öldüren? Hadi. Şurada biri var. Şurada şöyle. Al işte. Ne kadar da iyi bir oyuncuyum ya. Her şeyi tahmin edebiliyorum. Hı. Evet. Kenji birine ulti atacak. Max öldü. Stu öldürdü. Pro Leon geri döndü. Comeback. <clears throat> Allah. Tamam. Onu öldürdüm. Hatta ultiye ota basmama rağmen Kenji'ye de değdi. Tamam. Evet. Allah ya. Heh. Yani. Hadi arkadaşlar. Bye bye. Bye bye.